Korona, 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 korona. Bu bir video alacağım. Korona, korona, korona. Ben de mi kendi videolarımı videolar. Evet. Tövbe estağfurullah. Neyse bu gitsin bana ne.
Yanlış çekmişim. Ben de
Aha, Turgut Alp son anda. Durun hele. Video buldum.
Bir parfüm,
La siktir. La ben burada video çekiyorum, sus. Turgut Alp'i çekiyor.
Daha kolay bir yolu var.
Allah belanı versin be. Yalancı. Turgut ölüyor. Turgut yok, biri vuracak valla. Hayır, bu Turgut olamaz. Turgut ıı, Turgut milleti öldürüyor. Aha. Vallahi biri öldürdü. Biriye depik attılar kızlar. Aha kalktılar. Kadınlar hattır Allah diye çıktı ortaya. Kadınlar çıktılar. La siz ortalığı mekanı bozun. Bütün mekanı bozdular var ya. Aha Turgut'un bak Turgut'a baltayı verdi. Hoppala. Turgut'a baltayı verdi. Üf nasıl gel? Üf benine vurdu valla. Allah karnına. Burada da bitiyor işte. Bu videom da burada.